onuncu Kolordu komutanı. Kendisi ordu komutanı oluyor. Bu, bu
İşte Abdülkerim
Kim? Kendisi kim?
Abdülkerim Paşa.
Abdül, Abdülkerim Paşa var.
Enver Paşa. Enver Paşa üçüncü ordunun başına geçiyor değil mi?
Üçüncü ordunun başında.
Evet.
Ee, onlar o daha önce emekli oldu.
Ahmet Fevzi Paşa.
Emekli oldu. Şimdi üç kolordu var. Üç kolordunun başında Abdülkerim Paşa da değiştiriliyor zannediyorum. on birinci kolordunun başında Galip Paşa var.
Yok, Galip Paşa'nın yerine Abdülkerim Paşa geliyor benim bildiğim.
Yok. Tersi zannediyorum.
Tersi mi oluyor?
Tersi.
Yani İh- İhsan Paşa
Orada bazı eserler karıştırıyor onu. Hmm. Galip Pasinler son döneme kadar şeyde kaldı. Ee, ordunun başında kaldı.
ordunun başında kaldı.
Ordunun başında onun hatıralarını okudum.
Yani İhsan Paşa o zaman Galip Paşa ve
İhsan Paşa dokuzuncu Ordu'da, e, Hafız Hakkı onuncu Kolordu'da, Galip Pasinler, Galip Paşa on birinci Kolordu'da.
hı hı. Hı. Yani üç kolordu değişiyor, ordu komutanı değişiyor ve taarruza hazırlık yapılıyor.
Taarruz hazırlık yapılıyor. Buradaki şeyler şeye yer açmak dediğimiz gibi. Yani burada taarruza karşı çıkan yok.
Hafıza.
İttifak var şeyde yapılan üç günlük görüşmeler sonunda hiç kimse karşı çıkmıyor.
Ramazan Bey şunu bir açık koyalım çok. Çünkü Genelkurmay şeyi gibi oldu artık. Harekat planı gibi oldu.
Harp dairesi.
Sarıkamış Harekatı'nın maksadı neydi? Şimdi açık söyleyelim. Uzatmadan kısa.
Şimdi maksat şu. Bizim zaten ileride şeyimiz e, değineceğiz oraya.
Maksadı neydi? Onu bir şey yapalım.
Maksadımız tabii biri de dediğimiz gibi ittifaktaki maksatlar bir. Rusları orada tutmak. Orada Rus kuvveti tutmak. Eğer başarılırsa, başarılı olursa Kafkasya'ya doğru gitmek.
Ha.
Tabii ki.
Mesele.
Çünkü
Yani ilk planda Rusları engelleyip kayıp, daha sonra kaybedilen topraklar geri alınmak isteniyor.
evet. Çünkü e, Teşkilat-ı Mahsus orada çok önemli çalışmalar yapmış.
Ha.
Hatta ben şunu söyleyeyim. Fahrettin Erdoğan diye Teşkilat-ı Mahsusa'nın birisinden bir zat var.
Evet.
Türk illerin hatıratını diye yazmış.
Evet.
Adam iki ay önce <laughs> bana yirmi dokuz Kasım'da savaşa gireceğimiz yazılı olarak bildirildi diye iddiası var.
Hmm.
Yani çok ciddi çalışmalar yapmışlar. Orada hatta birisi bir Rus, Ruslar bir Türk'ü tutuklamışlar. Benim dikkatimi çeker. Trenden başını çıkarmış trenin.
Hocam ne olur tutuklama trenden başına çıkartıya gelme. Sarıkamış Harekatı'nın ana maksadını.
Onu söyledi.
Şöyle onu bir şey yap.
Ama bunu izah edeceğim işte. Orada diyor ki
Efendim o, o detayları bırak. Onlara sonra geliriz. Sarıkamış konumuz bu. E işte bir buçuk saatte gelebildik. Sarıkamış Harekatı niçin yapıldı? Bunu bize, bize irşat buyurun bu konuda.
Onu söyledi.
efendim birincisi e, tabii ki Rusları sınırdan atmak.
Hı hı.
Orada mümkün oldukça büyük Rus kuvvetleri tutmak. Eğer başarılırsa Kafkasya'ya doğru gitmek.
Harekat yapmak.
Çünkü eğer Sarıkamış'ta ufak bir başarı veya Sarıkamış ordu girseydi dediğim gibi e, Ruslar Tiflis'i boşaltmaya başlamışlardı.
Yani Gürcistan'a kadar gidiyordu bizim ülke.
Gidiliyordu ve orada e, Acura Türkleri ve Çerkezlerin öteden beri Osmanlı dostu olduğu biliniyor. E, bunların ciddi bir şekilde bir hareket, isyan hareketi Rusya içerisinde başlatılacağı hesap ediliyor. Bir de ikinci bir sebep, E, Ruslar bazı Kürt aşiretlerini elde etmek için yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Bu çabanın önüne geçmek.
Ya Enver Paşa mektuplarında görüyoruz ki evet oradaki Türkler yardım edecek, bize destek verecek ama bir taraftan da mesela eşine yazdığı mektuplarda e, oradaki mesela Türklerin donuna kadar onu e, hırsızlık yapıp sadece
Orası değil o, aman karıştırma.
Daha sonra.
Onlar çok sonra, onlar
sonrasında
Daha sonra.
Türkistan'dır.
ya işte Türkistan,
Yani Kafkaslar değil o.
Türkistan'dır. Kafkaslar değil, alakası yoktur.
ha Kafkaslar değil ama yani oradaki
Alakası yoktur, alakası yoktur.
O değil.
Şimdi e, bir şey gösteriyor, bir e, alabilir mi acaba?
Şeyin
Arkadaşlar, ben hatta şöyle geçeyim. Bir harita gösteriyorum hocam, bunu görmemişsinizdir. Bu harita şöyle üç metre boyunda falan bir harita, bir kısmını göreceğiz. Şu ekranı alabiliyor muyuz?
bu sizin Ankara'da çektiğiniz harita.
Evet, bu efendim Enver Paşa'nın e, torunu Osman Bey'de duruyor. Osman Mayatepek'te.
ekrana versene.
Çok bu karanlık, şöyle biraz
Çok karanlık oluyor.
Evet, masmavi.
aydınlatabilirsem. Masmavi çıktı değil mi? Evet.
Görünmüyor ama ya.
Maalesef.
Keşke şeye verseydin.
E, bu Enver Paşa'nın e, yanında taşıdığı büyük harita.
Sarıkamış planlarım var orada.
Müsaade edersen anlatacağım. E, dediğim gibi üçe üç falan çok büyük bir harita. E, ve ancak ve eski de bir çerçeve içerisinde çerçeveden sökmeye kıyamadık. E, küçük küçük parça parça çekebildik. Şu gördüğünüz bölge, şurası e, bizim doğu sınırımız. E, pardon Hazar. Şuradan, e, bu bin dokuz yüz on beşte yapılmış bir haritadır. Şuradan Sarıkamış öncesi hazırlanmış haritadır. E, Ramazan Bey'in dediğini doğruluyor. Buradan gireceğiz diyor. Şurada Türk boyları var.
Hmm.
Bunları isyan ettireceğiz. Efendim ondan sonra şu gördüğünüz gibi şuradan Persiya diyor. İran tarafında haritası, İran tarafında kalıyor. Sarıkamış Kafkaslar üzerinden direkt Türkistan'a ineceğiz diyor. Çok gözükmüyor maalesef ama
Belli bir kısmını büyütebilirsiniz belki. İyice büyütün, biz bir kısmını görürüz.
Ne kadar
pardon.
O şey o zaman, bu ne biliyor musun?
büyürse büyüsün masmavi görünüyor.
Ne kadar şey yapsam ha.
Liman von Sanders'in hatıralarında Enver Paşa bir haritanın üzerinde kroki çizdi diyor.
İşte bu harita o.
İşte odur o zaman. O
Bu harita o.
Map
evet yani o...
Bu harita o.
of Persia yazıyor.
Aha.
Persia diyor, Persia evet.
Yani o bir haritayı diyor açtı diyor.
Bu harita.
Onun üzerinde şuradan gideceğiz, şuraya gideceğiz.
İşte bu harita o. Bu harita o.
Yani Limon Paşa'nın anlattığı şey o.
Yalnız e, efendim sizin söylediğiniz Liman Paşa'dan demin bahsettiniz. E, şurada Enver Paşa Liman Paşa'dan hiç hoşlanmıyor. E, onlar e, Rusya'dayken ve Moskova'dayken, Enver Paşa'lar Moskova'dayken Liman von Sanders'in hatıraları çıkmış. Biliyorsunuz. E, ve orada Çok yükleniyor şimdi. Bu bazı cümleleri okuyacağım. Batum'da yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de bunlar yayınlanmadı. Enver Paşa'nın eşi Naciye Sultan'a yazdığı mektupta, Paşa'nın yüzlerce mektubu var Naciye Sultan'a yazdığı ve bu mektuplar günlük şeklinde bütün detaylarıyla anlatıyor olaylar,
Tarih belgesi.
Çok romantik değil mi?
hadiseler. Romantik bakın, stratejik şeyler var içinde.
Her şeyi anlatıyor.
O romantik mektubun girişi.
Ama bir taraftan da inanılmaz aşk.
Pek sevgili ve güzel cicim meleğim. Şimdi akşam yemeğimi yedim. Yüz dirhem siyah ekmekle bir çanak işkembe çorbasını aşçıda iki yüz gram üzümle aldım falan gidiyor. Şimdi bugün Liman von Sanders'ın kitabını okumaya başladım. Hatıralarını. Şimdi aleyhimde yazmasının sebebini anlıyorum. Bu adam yanındaki Alman zabitleri herhangi bir fikrine biraz itiraz etseler hemen kızar atardı.
Hmm.
Halbuki kitabında dediği gibi pek çok saçma şeylerini yapamamış, bahusus harp zamanı Erkan-ı Harbiye Reisi ile görüşerek kendisine, kendisiyle görüşmediğime kızmış. Yani Osmanlı Genelkurmay Başkanı Alman da o sırada, muhatap onu alıyordum diyor, haklı onu niye alayım diyor. Halbuki hem ordu kumandanlığını hem de Erkan-ı Harbiye Reisliğini yapmak istiyormuş. Yani hem Genelkurmay Başkanı hem de ee, ordu kumandanı olmak istiyordu diyor.
Hmm. Kaç tarihli bu mektup?
bin dokuz yüz yirmi bir, yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir. Kimseye emniyeti yoktu. Doğrusu tam bir bölük kumandanlığı zihniyetindeydi. Sonra dünyada kendisini pek beğenmiş bir adamdı. Hatırımda ilk zamanlarda seferberlik planları yapılırken bana orduyu Edirne civarında toplamayı ve benim şahsen aldığım bu şehri Bulgarlara ilk hamle, hamlede terk etmemi söylüyordu.
Hmm.
Ondan sonra şeye de gelmiş, e, Sarıkamış konusuna da gelmiş uzun uzun bu herif diyor yalan yazıyor.
Sarıkamış'ı mı diyor?
Her şeyi diyor yalan yazıyor diyor. E, ve e, ne manasız kötü sözler. Hep Alman ne iyi olan ne varsa hep Alman zabitleri yapmış. Türk zabitlerinden nadiren bahis var. Neyse ki neferleri lütfedip iyi zabitler yani Almanlar idaresinde olurlarsa iyi iş görürler diyor. Ve uzun uzun ondan sonra o varyansını ediyor. Ee, şey değil diyor.
Bu, buna muka- mukabil Von Sanders'tan çok kısa bir e, alıntı yapacağım.
Buna kızmış büyük bir ihtimalle. Diyor ki von Sanders, En, Sanders, Von Sanders.
Sanders. Alman o. Alman. Von Sanders, Sanders evet.
Enver'in böyle bir maceraya atılmasını önlemek için cansiperhane kavgaya veriyordum. Enver üçüncü Ordu'nun komutasını bana teklif edip harekat planlarını açıkladığında reddetmiş ve bu harekatın gerçekleşme imkanı bulunmadığını belirtmiştim. Ancak çok, çok genç yaşta paşa olmuş başkomutan vekilinin etrafındaki kifayetsiz muhteris sayısı
Ha yazmış işte Enver.